Tozlu hayatımın pas tutmuş duyguları ayaklanıp sana doğru yol aldı. Kırılmış un ufak olmuş o sevinçlerim rafa kalkmış umutlarımı uyandırdı.
Tozlu hayatımın pas tutmuş duyguları ayaklanıp sana doğru yol aldı. Kırılmış un ufak olmuş o sevinçlerim rafa kalkmış umutlarımı uyandırdı. Ah, dokunmayın ha bana sakın dostlar. Son demlerim artık bunlar. Elimde kalmış tek kozum var, onu da benden almasınlar. Kırılmayın ha bana sakın dostlar. Buralardan kaçasım var. Deniz oldum yetemedim kimseye. Dalga olup kıyılara vurasım var. Tozlu hayatımın pas tutmuş duyguları ayaklanıp sana doğru yol aldı. Kırılmış un ufak olmuş o sevinçlerim rafa kalkmış umutlarımı uyandırdı.
Tozlu hayatımın pas tutmuş duyguları ayaklanıp sana doğru yol aldı. Kırılmış un ufak olmuş o sevinçlerim rafa kalkmış umutlarımı uyandırdı.
Ah, dokunmayın ha bana sakın dostlar. Son demlerim artık bunlar. Elimde kalmış tek kozum var, onu da benden almasınlar.
Kırılmayın ha bana sakın dostlar. Buralardan kaçasım var. Deniz oldum yetemedim kimseye. Dalga olup kıyılara vurasım var.
Dokunmayın ha bana sakın dostlar. Son demlerim artık bunlar. Elimde kalmış tek kozum var, onu da benden almasınlar. Kırılmayın ha bana sakın dostlar. Buralardan kaçasım var. Deniz oldum yetemedim kimseye. Dalga olup kıyılara vurasım var.